Oğlum bu mahallede kim kimin karısına, kim kimin kızına, kim kimin namusuna yan gözle bakar. Benim adım Cenk.
Sahibini öğrenemeyiz mi ya yakınlarını?
Ne abla?
Şu plakayı ben öğrenemeyiz mi sahip yakınlarını?
Ablacığım arkadaşı büyük ihtimal tanıdığı vardır burada. Önce bir ambulans gelsin. Ben aradım, geliyor şu an.
Kaç kere aradık?
Abla ne yapayım?
Ambulansa kalırsa hasta öldükten sonra.
Çiçek abla, o araba olmasa direkt girecekti.
Namaz kılıyor.
Tamam yani hani o
Sen bir de bana laf yapıyorsun. Benim arabam olsa komple evine girerdi bu araba.
Kocaman bir
94 20 İmam Mehmet Akif Ersoy Caddesi.
Eşyalar polis alacak.